Fidan Çocuk'tan herkese merhabalar. Ben kurucu idari koordinatör Ahmet Bulşan. Yaptığımız çalışmalarda çocuklarımızın gelişimini onları doğanın merkezine koyarak destekliyoruz. Çünkü çocuklarımızın bu dönemde en çok ihtiyaç duyduğu şeylerden biri de bu. Bildiğiniz gibi pandemi dönemiyle birlikte ekran maruziyeti çağımızın çocuklarında çok daha fazla görülmektedir. Ve bu da çocuklarımızın gelişiminin desteklenmeye ihtiyacını artırmıştır. Biz bu gelişimleri desteklerken doğadan ilham alıyoruz. Çünkü çocuklarımızın ilk önce içinde yaşamış olduğu dünyayı iyi tanıması gerekiyor. Çocuk toprağı tanımalı, hayvanı tanımalı, doğayı tanımalı, onunla iletişime geçmeli ve onu anlamalı. Biz de Fidan Çocuk olarak tam olarak bunu gerçekleştiriyoruz. Kuş sesleriyle, tavuk sesleriyle, doğanın sesiyle çocuklarımızı doğayla güvenli bir şekilde buluşturuyoruz. Yaptığımız çalışmaları uygularken ailelerimizi sürecin içerisine dahil ediyor, onların da gelişimine destek oluyoruz. Çünkü nihai hedef olarak ailelerimizin de çocuklarıyla konforlu ve güzel bir hayat kurması ve hayatını devam ettirmesini hedefliyoruz. Sizler de detaylı bilgi almak için bizlere ulaşabilirsiniz.